Şimdi
Evet hocam, sağ olun.
şiddetle puana ihtiyacı olan bir takım olarak geldik. Ama elimiz, elimiz boş dönüyoruz. Geçmiş olsun denilmesi bu üçüncü kez üst üste oldu. Tebrikler denilecek bir ortam, bir müsabaka oynamak tabii beklentilerimizdi. Ama e, sahada ayakta durduk. Belki kırılma anı olabilirdi müsabakada. Onu elimize geçiremedik. Daha sonra neler olabilirdi? Tabii ki bilinmeyen. Ama belki beraberliği yakalamış olsak farklı şeyler doğabilir miydi? Tabii ki doğabilirdi ama yine de e, mağlup olarak evimize dönüyoruz. Görüntüde Beşiktaş bizim rakibimiz değil gibi görünse de ligin boyunun kısalması bizi her müsabakada karşılaştığımız bütün takımları kendi rakibimiz olarak algılamak zorundayız. Dolayısıyla bu anlayışımızı sürdürüyoruz ama dediğim gibi e, bu müsabakada da belki o, genel olarak baktığınızda iyi oynamış bir takımın mahcubiyetini belki yaşıyoruz ama yine de kazanmayı isterdik, kazanamadık. Beşiktaş'ı kutluyorum.
Hocam geçmiş olsun. Ee, Fenerbahçe maçından pardon. Fenerbahçe maçından sonra Mehmet Ayan Lig Radyo bu arada. Fenerbahçe maçından sonra üç maç takım altı gol yiyor. bir gol atıyor ve o da az önceki penaltı. Akan oyundan gol yok. Fenerbahçe maçında oyuncular mı çok motive konsantreydi ve Ankaragücü'nü bize başka bir yönde gösterdi? Fenerbahçe maçından sonra ne oldu da akan oyunda o Fenerbahçe karşısında oynayan takım yok oldu?
Yani Fenerbahçe maçına kadar dört beş maç bir birikim oldu. Bence esas şey Gençler Birliği müsabakasında rakibiniz olarak görünen bir takıma karşı bütün takımın e, performansının aşağıda olması sizi belki e, güvensiz bir ortama itti. Yoksa Beşiktaş gibi ya da Galatasaray gibi, Trabzonspor gibi veya Fenerbahçe gibi takımlarla oynarken oyuncular kendilerini ifade etmede daha yüksek bir konsantrasyona uğruyor. Bu da sizin antrenör olarak zaman zaman işinizi kolaylaştırıyor. Ama dediğim gibi e, e, buradaki durum bir enerji boşalımı olabilir. Tam tespitte yapamıyorsunuz. Fiziksel olan şeyleri, değerleri bulabilirsiniz. Ama ruhsal olanları takip edip yakalama şansınız biraz zor antrenör olarak. Zaten biz hep ondan korkarız, endişe duyarız.
Dediğim gibi elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bir de önümüzdeki müsabakalar, Rize müsabakası, Antep müsabakası ve diğer müsabakalarda kendimizi daha iyi ifade edebiliriz diye bir bilinçaltı da geliştiriyoruz belki. O da bizim bazı müsabakalardaki performansımızı aşağı çekebilir. Ama yine de e, yolumuza devam edeceğiz.
Hocam Fatih Tonat geçmiş olsun. Ee, tahta kapan, tahta açıldı transferin son günü. Ee, kamplar bitmişti, her şey bitmişti. on dört on beş oyuncu geldi. Yani aşure yapsanız bile bir zaman alır. Ee, siz iyi oyuncular olsa bile bir takım oluşturmanız zaman ihtiyaç var. Nasıl yaşıyorsunuz? Yani bu, bu süreçler kolay mı? Ee, ne zaman belki de meyvelerini verecek ya da takım olmaya başlayacaksınız?
Şimdi antrenör benim için çok kolay. Bir şeyleri çok kötü gibi göstermek ya da zamansız göstermek. İşte kendime bir takım avantajlar elde edici konuşmalar yapabilirim. Ama bence gerçeklerle yüzleşmeliyiz. Bu bizim ülkemizin bir gerçeği. Ama ben sorun çözmek için buradayım. Elime verilen her türlü kaynağı ya da oyuncuyu antrene etmeliyim. Onun ruhsal durumunu iyi duruma getirmeliyim. Benim görevim bu. Elimden gelenin en iyisini yapmakla sorumluluk alıyorum. Mazeret üretmek hiçbir zaman yapmadım. Ama antrenör yapması gerekir mi? Bence yapmaması gerekir. Çünkü iyi ücret alıyoruz. İyi şeyler bize sunuluyor. Zamanlamayla ilgili ya da e, lojistik ya da stratejiyle ilgili yönetimsel bazı hataları da söyleyip önümüze koyup ya da toplumun önüne koyup kendimizi arka tarafta sütrenin arkasına gizleyemeyiz. Ben daha açıkça geldiğim görevi elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Eğer başaramazsam zaten e, bizim iki tane çantamız var. Birisi idamlık çantası, birisi de bayramlık çantası. Bize ya idamlık çantayı verirler ya bayramlık çantayı verirler. Yani dolayısıyla şikayet edemeyiz. Teşekkür ederim.
Sevgili hocam, çok güzel bir konuya parmak bastınız. Çok iyi ücret alıyoruz dediniz. Yani hem futbolcular hem teknik direktörler inanılmaz para alıyorlar. Yani Avrupa Ligi'nde ayarında, hatta daha da üstünde alıyorlar.
Evet. Onu bilmiyorum, tam bilmiyorum da ben kendi aldığımı <laughs> biliyorum.
Alıyorsunuz, alıyorsunuz, alıyorsunuz hocam. Ee, yani bu aldığınız parayı hem teknik direktör olarak hem de sahada mücadele eden futbolcular, o vefakar e, işçi, öğrenci, memur, iş adamlarının verdiği e, bilet paralarına değiyor mu? Yani Türkiye'de futbol kalitesi neden bu halde?
Yani çok sosyal bir soru sordunuz. Daha çok toplum bilimcilerin cevap verebilecek olduğu bir şey ama sadece şunu söyleyeyim. Bence E, bakış açılarımızı biraz değiştirmeliyiz. Futbolcular biliyorsunuz on yıl on beş yıl sürdürüyorlar. Sonra kalp hastalığından ölüyorlar yani. Ve bu adamların binlerce hastalığı oluyor. Bunların beyinlerindeki hücre sayısı her kafa vuruşta bir miktar ölüyor. Bu adamların efendim çarpışma sonrası vücutlarında oluşan kanamalar iç hast-, yani içsel, e, organlarında bir yığın zarar oluşturuyor. Ve bu adamların pek çoğu ya Alzheimer oluyor ya kalp hastası oluyor. Yani bu adamların aldığı paralarla ilgili bence çok takıntıya düşmemeliyiz. Ee, sistem onlara o parayı veriyor ve bence saygı duymalıyız. Yani arz talep meselesiyle alakalı. Ama tabii ki alınan paralar ülkedeki, e, e, yani ekonomik dengeye daha üzerinde. Bu da onların şöyle diyelim, onlara şöyle daha masum bakalım. Bu adamlar Tanrı tarafından özel yaratılmış adamlar ve yaratılmış oldukları özel D N A'lar için özel para alıyorlar. Öyle diyelim onlara ve takdir edelim ve öyle de, e, kabul edelim.
Hocam Abdurrahman Pala, ben geçmiş olsun demeyeceğim. Bugün Beşiktaş'a karşı bayağı iyi top oynadınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Beşiktaş'tan daha iyi oynadınız.
Ankara'ya gidinceye kadar çok iyi moralle uçacağım. Öyle.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ama göreve gelirken tabloyu biliyordunuz.
Tabii canım.
Buna rağmen nasıl bir planlama yaptınız kendinize göre ki sezon sonunda düşmemeyi sağlayacaksınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Umut tabii bizim, e, cebimizde olması gerekir. Çalışmalarla da, e, yapabilecek olduğunuz bir takım değişimleri de yüzde olarak yüzde yirmi beşlik, yüzde otuzluk, yüzde ellilik bir sıralamaya koyuyorsunuz. Bunların bir kısmının fiziksel olduğunu, bir kısmının, e, psikolojik olarak katkı verebileceğinizi düşünüyorsunuz. Bunları alt alta sıralıyorsunuz. Sonra diyorsunuz oyuncularla bir konuşma yapıyorsunuz ya da bir, birkaç tane ya da belki de on tane. Orada oyuncuların size yaklaşımları, aldığınız geri bildirim, feedbacklere bakıyorsunuz ve bir umut oluşuyor sizde. Yoksa, e, yaşayamayız, başaramayız yoksa. Biz de şimdi burada, e, Ankara gücüyle ve bu çocuklarla bir enerji aldık ve yapacağımızla ilgili, başaracağımızla ilgili bir şey sıraladık. Özellikle Rize müsabakasıyla başlayacak olan süreci çok iyi kullanabileceğimizle ilgili bir takım projeler geliştiriyoruz. Belki dışarıdan ruhsal, psikolojik destekler de alacağız. O süreci tamamlamaya çalışacağız. Fiziksel olarak bugün bilimin, antrenman biliminin bize vermiş olduğu avantajların hepsini kullanıyoruz. Buna G P S, protein dahil, buna efendim bir takım testler dahil, hepsini kullanıyoruz. Ama dediğim gibi sonuçta maçın sonucu sizi belirleyici oluyor. Yani sonuç önemli. Bunu da kabul etmeliyiz. Bu da bizim oy-, oyunumuzun gerçeği bu. Teşekkür ediyorum ama Ankara'ya iyi uçacağım. Teşekkür ederim tekrar.
Teşekkür ederiz.
Peki, iyi akşamlar hepinize.